Merhaba, bugün hep birlikte ilginç bir dosya inceleyeceğiz. Tarihin tozlu sayfalarından çıkmış gibi duran ama okudukça şaşırtıcı derecede tanıdık gelebilecek bir lider portresi çizeceğiz. Dosyamızın adı Bir Diktatörün Oyun Kitabı. Hazırsanız hadi başlayalım. Bizi karşılayan ilk şey tam da bu ifade. Yok anasının gözü. Evet, incelediğimiz kaynak metin aynen böyle başlıyor. Daha ilk saniyeden oldukça provokatif, merak uyandıran bir tonla bizi doğrudan konunun tam ortasına çekiyor, değil mi? Peki şimdi ne yapacağız? Kaynakta sıralanan eylemlere bakarak bir lider profili oluşturacağız. Sizden ricam bu özellikleri tek tek dinlerken aklınızın bir köşesinde hep şu soruyu tutmanız. Bu kim olabilir acaba? Ve işte profilimizin ilk ve belki de en temel maddesi. Uzun yıllar süren bir diktatörlük. Bu sadece bir yönetim biçimi değil, aynı zamanda gücün sorgusuz sualsiz tek bir merkezde toplandığı, bütün kuralların tek bir kişi tarafından yazıldığı bir düzenin başlangıcı. Şimdi portreye bir katman daha ekliyoruz. Bu lider, ülkenin sadece siyasi geleceğini değil, aynı zamanda madenlerini, fabrikalarını, yani en değerli milli varlıklarını da birer birer elden çıkarmış. Yani ülkenin zenginlikleri halkın refahı için değil de sanki rejimin ayakta kalması için birer pazarlık aracına dönüşmüş. Ve tabii ki kişisel yolsuzluk. Hem de akıl almaz boyutlarda. Devletin hazinesinden milyarlarca doların çalınması, bu madde bize gücün sadece kontrol için değil, aynı zamanda kişisel zenginleşme için nasıl sınırsızca kullanılabildiğini gösteriyor. Bütün bunların halk üzerindeki doğrudan ve yıkıcı etkisi de var tabii. Kontrolden çıkan bir enflasyon düşünün, sıradan vatandaşın alım gücünü resmen buharlaştırıyor, cebindeki parayı günden güne eritiyor. İşte işin en ilginç taraflarından biri de bu galiba. Kamu projeleri, yani hastaneler, yollar, bunlar aslında halkın iyiliği için mi yapılıyor yoksa birer propaganda aracına mı dönüşüyor? Her yeni beton aslında bakın ne kadar ilerledik görüntüsü altında bir güç gösterisi. Gücü korumanın en kritik adımlarından biri de bu olsa gerek. Devleti devlet yapan kurumları ele geçirmek. Normalde bağımsız olması gereken her makam, her mahkeme, liyakatle değil de sadakatle seçilmiş yandaşlarla doldurularak nasıl etkisiz hale getiriliyor görüyoruz. Ve olmazsa olmaz, anlatıyı kontrol etmek. Özgür basın susturuluyor, medya organları rejimin birer propaganda borazanı haline geliyor. Amaç çok basit. Halkın gerçek bilgiye ulaşmasını engelleyip tek ve mutlak bir doğruyu herkese kabul ettirmek. Hukukun en tepesindeki metin, yani anayasa bile bu oyundan nasibini alıyor. Liderin iktidarda kalmasını meşru göstermek için ülkenin en temel kuralları kişisel çıkarlara göre yeniden yazılıyor. Rejimin toplumu nasıl ikiye böldüğünü de görüyoruz. Bir yanda destekçiler var, diğer yandaysa en ufak bir eleştiri getiren, hatta sadece sevmeyen herkes. Bu keskin ayrım tam anlamıyla bir kutuplaştırma. Yani biz ve onlar siyasetinin ta kendisi. Evet, sanırım profilimiz artık tamamlandı. Şimdi bu anlatının dönüm noktasına, metnin o en can alıcı sorusuna geliyoruz.
Kaynak metindeki o vurucu soruyu şimdi ben doğrudan size soruyorum. Bütün bu saydıklarım bir araya gelince aklınıza kim geliyor? Ve işte cevap. Metinin anlattığı tarihi figür Alfredo Stroessner Matiauda. Hmm, belki de aklınızdaki ilk isim bu değildi, değil mi? İyi de kim bu Alfredo Stroessner? Artık adını bildiğimize göre gelin az önceki o iddiaları bir temele oturtmak için tarihi bağlama şöyle bir kısaca göz atalım. İşte kim olduğuna dair en net, en kısa tanım bu. Güney Amerika'nın küçük ülkesi Paraguay'ı otuz yılı aşkın bir süre yönetmiş askeri bir diktatör. Konumu böylece netleştirmiş olalım. Bu zaman çizelgesi de hayatının ve kariyerinin ana hatlarını çok güzel özetliyor. bin dokuz yüz elli dörtte bir darbeyle iktidarı ele geçiriyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda yine bir darbeyle devriliyor ve iki bin altıda sürgündeyken ölüyor. Ve işte o kilit rakam, otuz beş. Tam otuz beş yıl boyunca iktidarda kalmış. İşte bu onun neden yirminci yüzyılın en uzun süre hüküm süren diktatörlerinden biri olduğunu tek başına açıklıyor. İnanılmaz bir süre. Peki bütün bunlardan ne çıkarmalıyız? Kaynak metnin bu anlatım yöntemini bir düşünelim. Önce profili çizip sonra ismi açıklaması. Acaba yazar neden böyle bir yol izlemiş olabilir? Ve metin başladığı gibi yine çok çarpıcı, halkın içinden gelen bir tepkiyle bitiyor. Bu kadarına da pes. Bu son ünlem, yazarın olaylar karşısındaki o şaşkınlığını, hatta isyanını yansıtarak hikayenin etkisini adeta mühürlüyor. Ve sizi bu son kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Paraguay'da yaşananlar sadece geçmişe ait bir hikaye mi sizce? Yoksa gücün doğası, liderliğin o karanlık yüzü hakkında zaman ve coğrafya tanımayan evrensel bir ders mi barındırıyor? Yani bu oyun kitabı farklı ellerde, farklı sahnelerde tekrar tekrar oynanıyor olabilir mi?